Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Block Party oynuyoruz ve lan ah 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 açık mavi, açık
Hop hop hop, açık mavi. Açık mavi.
Açık mı?
mavi.
Müthiş.
Ah ah ah.
Lan.
O son anda be. <laughs> Tunç, o nasıl bir o nasıl bir düşüş lan? Ah ah.
O zaman şöyle.
Oo, lan son anda.
Abi beni görüyor musun? Bak bana iyi bak.
Görüyorum. Görüyorum Sarp. Allah cezanı vermesin Sarp.
Selim abi dön, dön bir geriye dön dede. Dön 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 gel. O dünya ifşa var. Biz de biz de parti hayvanıyız ha. Oo bayağı iyi ya.
Evet, ikiniz de hayvansınız. <laughs> Ah.
Oha.
Oh, oh çok uzakta. Ha tamam.
Abi son anda be.
Abi.
Kız üzüldü Tunç sen düştün diye. Dur dur dur. Oo. <laughs> Sarp taklaya geldi. Ah. Oh, son anda be. Son anda be. Son anda be. Hepsi düştü. Son anda be. Aa! Bak bak tam senlik. Tunç. Pudingçi geldi bak.
Bakayım.
I pudding pop.
Aa, Pudding Pop.
<laughs> Yani buradan güzel bir sonuca bağlarız değil mi Sarp? Puding bir bayanla nasıl konuşuyorsun bir görelim.
O da Jackson'ın sesi mi?
Tunç, Tunç, Tunç bana bir bakar mısın abi? <laughs> Tunç, Tunç bana bir bakar mısın? Biz seninle küstük mü?
<laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Altı yüz Sarp sürtüşme kuvveti mi?
Ne, ne yapıyorsun oğlum?
Lan, <laughs> ne, ne yapıyorsun?
<laughs>
Nerede sarı?
Oo, oo, Allah Allah.
Taklaya geldi.
Öp.
Şimdiki bir adımla kurtuldu ya.
Dilerseniz videomuzu buradan noktalayalım. Noktalayalım var. Videomuzu buradan noktalayalım. Evet.
<laughs> Arkadaşlar.
Dilerseniz videomuzu buradan noktalayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hayırsız kalmayın.
Ah ah. Son anda be.